Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Ben astroloğunuz Yeşim Genç. Bu videoda sizlere Güneş'in Kova burcuna geçişinden bahsedeceğim. Biraz gülüyorum, eğlenceli bir video olacak bence. Sohbet havasında geçsin istiyorum. Kova kadından, kova erkeğinden, kovanın para anlayışından, mesleğine kadar her şeyden bahsediyor olacağım. Bence hemen başlayalım. Sevgili arkadaşlar, 20 Ocak 18 Şubat arasında Güneş Kova burcunda olacak. Dolayısıyla biz Kova burcu temalarını yaşıyor olacağız. Kimdir bu Kova burcu? Şimdi kovaları hayat amacından başlayalım bence. Öyle daha iyi anlarız. Çünkü onlar şaşırtmak için ve farkındalık yaratmak için bu hayattalar. Normalde Kova burcu Güneş Kovadayken astrolojide zararlıdır. Neden? Çünkü karşısında Güneş Aslan burcundayken kendini çok net ortaya koyabilirken Güneş Kova burcundaysa kişi kendini topluluklarla ve bireysel olarak değil, daha fazla gruplarla ortaya koyar. Dolayısıyla burada bir benlik zayıflığı görülebilir. Ne deriz? Hani kovalar samimi değildir, soğuktur, uzaktır. Neden? Çünkü kovaları arkadaşlar Satürn ve Uranüs yönetir. Bunlar zaten soğuk gezegenler, ne ettiği belirsiz <laughs> gezegenler, zor gezegenler. O yüzden bu burcumuzda biraz zordur aslına bakarsanız. Şimdi Satürn tarafınız ağır basıyorsa haritada daha böyle geleneksele yatkın bir kişi olursunuz. Ama Uranüs tarafınız ağır basıyorsa, yani hava elementi daha yüksekse, daha böyle deli dahi, işte gezmeyi, eğlenmeyi seven, her şeye karşı çıkan, muhalefet olan, ukala birisi olabilirsiniz. Mesela Aysel Gürel'i getirin şöyle gözünüzün önüne.
Çok teşekkür ediyoruz.
Hamileyim ama biraz. Evet.
Evet.
Evet. Dünya güzellik yarışmasına katılmayı düşünüyorum.
Of.
Daha farklı, insanların böyle ayrıştığı kısımları daha fazla ön plana koyan, neden olmasın ki diye soran, özgür müyüm diye soran bir birey olacağınızı söyleyebilirim. Uranüs nedir? İşte biraz daha böyle farklılıkları ön plana koyar ve dolayısıyla insanların düşünmediklerini düşündürtürür ve farklı yollar bulmamıza, farklı deneyimler yaşamamızı sağlar. O yüzden Uranüs iyidir bazı zamanlarda. O yüzden her eve bir kova lazım arkadaşlar. Özellikle kovalar böyle çok subjektif, çok duygusal ilişkilerin içinde olmayı sevmezler. Çünkü orada bir mıçmıçlık sezdiklerinde, objektiflik olmadığında kendilerini tuhaf hissedebilirler arkadaşlar. O yüzden kovalara soğuk deriz biz. Evet, gezegenlerini anladık. Gezegenlerini anlattıktan sonra semboliğinden bahsedeyim. Elinde bir kova var. İçinde bir su var ve bu insan bunu taşıyor. Kovanın sembolü budur. Neden? Çünkü su hayat verendir, canlandırandır. İçinde bir sürü bilgi taşıyandır. Kova suyu taşır, sana duyguyu getirir ama kendisi <laughs> hissedemez.
Bir tarafı böyle, bir tarafında da gerçekten bilgiyi insanlara taşıyarak görevini gerçekleştirir. O yüzden kovalarla iyi anlaşmak için burayı doldurmak lazım arkadaşlar. Tabii ki bu merak dürtüsü olan insanlar da vardır. Zorla bilgi edinilmez. O yüzden kovayla iyi anlaşabilmek için bir ikizler, bir terazi olabilirsiniz ya da ateş gruplarından biri olabilirsiniz. İşte yay, koç, aslan gibi. Genelde aslanla kova ne kadar didişse de birbirlerini tamamlayan burçlardır. O yüzden severler aslına bakarsanız. Evet, genel olarak kimdir bunlar? İşte riski seven, ukala, biraz asi, daha çok toplumsal bilinci yüksek, özgürlük algısı çok yüksek insanlardır. Biz böyle solar return'leri okurken danışmanlıkta arkadaşlar genelde kişi 34 yaşına geldi diyelim. 11. ev profection'ı yaşıyor. Demek ki Uranüs, yani kova burcu konuları ön planda. O sene kişi hep şunu sorar. Ben özgür müyüm? İstediklerimi yapabiliyor muyum? Ne kadar arkadaş canlısıyım ya da arkadaşlarımın içinde ne kadar varım? Gibi sorular sorar. O sene biraz özgürleşmeye başlar. Kova teması budur aslına bakarsanız. Çok egosu yoktur ama soğukturlar. Aslına bakarsanız aslanın karşı burcu olduğu için aslan gibi ilgi görmek isterler ama bunu farklı bir şekilde ortaya koymak isterler ve dolayısıyla bazen sırf farklı olup dikkat çekmek için abuk sabuk şeyler de yapabilirler. Kovaların en zorlandığım, onları anlatmakta zorlandığım kısmı şu. Kovalar çok insancıldır, hümanisttir ama yeri geldiğinde bir insanı kabul etmekte en zorlanan burçlardan bir tanesidir. O yüzden bir balık gibi bu kişi de böyle, bunu da böyle kabul edeyim diyemeyebilir. İnatlaşabilir, dikleşebilir, muhalefet olabilir. Kendi savunduğu fikri bile bazen çürütebilir. O yüzden bu anlamda biraz zordurlar arkadaşlar. Kabule geçmekte zorlanırlar. Kavga etmek istemiyorsanız onlara biraz saygı duyacaksınız. Özgürlüklerine, sınırlarına, onların fikirlerine saygı duyarak ilerleyeceksiniz. Aslında en çok sevdikleri, istedikleri şey buyken başkalarını yapmakta onlar da zorlanıyorlar, biliyorum. Ama onlarsız da hayat gerçekten çok boş olurdu. Sevgili kovaların yanlışlarına gelirsek. Efendim, hep ileriye bakarlar ve anı kaçırabilirler. Dolayısıyla orada çözülecek bir problem varsa orayı kaçırdıkları için ilerlemeleri de bazen zorlanabilir. Buraya birazcık ışık tutmak lazım. Bir de yetersizliklerini görmek kovalar için zordur. Hep böyle farklılık yaratmak isterler ama bazı ortamlarda da farklı olmamak gerekir. Buralarda abuk subuk davranabiliyorlar arkadaşlar. Dolayısıyla biraz tuhaf gözükebiliyorlar zaman zaman. Çok böyle dıştan nasıl algılanırlar? Genelde bal rengi gözleri olur, kare bir yüz yapıları olur. Farklıdırlar aslına bakarsanız ve gözünden fırlayan bir ışık vardır. Bu zeka ışıltısı, zeka parıltısı dediğimiz bir durum. Gerçekten kovaları o anlamda tanıyabilirsiniz arkadaşlar. Mesleklerine gelirsek, kova meslekleri. Şimdi bir kere motivasyon konuşmacısı olabilirler. Radyocu çok görüyorum kovalardan. Bilgisayar mühendisi, bilim insanı, Galileo, bilim insanı mesela hemen koyalım. Sosyal ve siyasal aktivist olabilirler, imaj maker olabilirler. Yeni ve farklı şeyler yaratmak, kendine özgü bir tarz benimsemek tamamen kovanın işidir. Daha önce hani böyle trendleri de takip eder kovalar ama kendine ait bir trendi de yaratırlar açıkçası. Ajda Pekkan hemen koyalım şuraya. Biliyorsunuz Ajda Pekkan yaşlanmayan kadın. O yüzden geleceğe kadar kendini sürdürebilen farklı kovaları harika bir örnek. Ve bunun dışında başka ne meslek yapabilirler? Tabii ki uçak pilotu olabilirler. Uçak mühendisi, uçaklarla, hava yoluyla ilgili işlerde çalışabilirler arkadaşlar. Genelde böyle farklı, tabii ki astrolog olabilirsiniz. Mesela benim Merkür-Uranüs kavuşumum var. Tepe noktam, yani meslek alanımda kova burcu olduğu için böyle birden bankayı bırakıp astrolog oldum. Sizin haritanızda da böyle Uranüs yerleşimleri, Güneş kova yerleşimleri, kova stelyumları varsa neden olmasın, siz de astrolog olabilirsiniz. Bunun dışında bakıyorum neler var. Para anlayışına bakarsak arkadaşlar, bir kere para anlayışında paranın insanlığa hizmet eden bir araç olduğunu düşünüyorlar her zaman. Eğer kova burcuysanız ya da parasal evinizde bir Uranüs varsa çok ani paralar kazanabilirsiniz. Çok ani kayıplar da yaşayabilirsiniz. Neden? Çünkü onlar bazen çok aşırı tasarruflu da olabilirler. Çok çılgın harcamalar da yapabilirler. Sağa solu belli olmaz. <laughs> Bazen Satürn'e bazen Uranüs'e kayabiliyorlar çünkü. Yani iki kuruşum olsun, kafam yerinde olsun, kimse bana manipülasyon yapmasın deyip hani aileden ayrı çalışmak ya da aile işi hiç onlara göre değildir. Bir kere onu da söyleyeyim. O yüzden kendi kafalarına kazanıp kendi kafalarına harcamak isterler. Arkadaşlarına çok para harcayabilirler. Ve gelecek projeleri için çok para harcayabilirler arkadaşlar. Dolayısıyla para anlayışları da böyle. Evet, Güneş Kova'dayken bu kova temalarını en çok hissedeceğimiz zamanlara gelirsek arkadaşlar. Bir kere bu hafta sonu ayın 23 Ocak'ta Güneş-Merkür kavuşumu oluyor. Merkür Retro. Kova konularıyla ilgili, geleceğe ait konularla ilgili neler yaptık, neler yapmadık bunları düşüneceğimiz, yazacağımız dilek ve meditasyon zamanları. Sonra 1 Şubat'ta 12 derece Kova burcunda bir yeni ayımız var arkadaşlar. Burada da tabii ki kova temaları çok ön planda olacak. Ve onun öncesinde 30 Ocak'ta Güneş-Uranüs karesi var. Bu da böyle çok sosyal, reformist olayları ortaya getirebilir. Özellikle erillikle alakalı, farklılıkla alakalı yürüyüşler vesaire olabilir. Hayatınızdaki özellikle kova, boğa, aslan ve akreplerin değişimini izliyor olabilirsiniz bu süreçte. 4 Şubat'ta ise Güneş-Satürn kavuşumumuz var. Bu da gerçekten o kovanın soğukluğunu dibine kadar yaşadığımız bir süreç olacak. Çünkü Güneş Satürn'e kavuştuğunda hava da çok soğur arkadaşlar.
Bilginiz olsun. Genel olarak insanlarla da mesafemiz açılabilir. Son olarak Güneş'in ay düğümleriyle karesi olacak. Bu da kova temalarının gerçekten karmik olarak bizi değiştirip dönüştürdüğü bir zamana işaret eder. 16 Şubat arkadaşlar. Kimler kova burcu? Şu arkada şık şık gelsin bakalım hemen. Mehmet Ali Erbil, Serdar Ortaç, Ajda Pekkan, Candan Erçetin, Justin Timberlake, ondan sonra Cristiano Ronaldo, Galileo'dan bahsettim. Bilim adamı Galileo. Tabii ki benim canım hocam Oğuzhan Ceyhan. O da bir kova burcu. Gerçekten astrolojinin bir dehası bence araştırmalarıyla. Ondan da bahsetmeden geçemeyeceğim. Mozart da kova burcuymuş arkadaşlar. Bunlardan da bahsettikten sonra sizleri çok seviyorum. Sevdiğiniz kovaları da yoruma davet ederek şöyle kovaları biraz çekiştirebiliriz bu videoda. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Şimdilik hoşça kalın.